Hadi Asiye hadi ya. Anam nereye dur?
Ay geli geli. Onsuz olur mu?
Uy, çok istiyorsun ben olmayayım diye ama olmay değil mi Asiye Hanım?
Tamam aslanım, aldık balıklarını da haydi.
Denize gidiyoruz, denize gidiyoruz.
Ya Tahir ben taşırım.
Yükün yeter sana haydi.
Abla her şeyi siz yaptınız. Ben hiçbir şey yapamadım.
Uy sen o gezmede göğe merdiven kurar bilmiyor musun? Haydi oyalanmayın.
Tövbe ya Rabbim, tövbe estağfurullah. Murat, Fatih, Murat, Fatih, haydi yengem.
Murat! Fatih!
Zeytinyağlı koydum, börek, kızartma. Kabında karpuz yok.
Kızım başlatma kavununa karpuzuna. Ulan bütün evi taşıdın ya. Alırım onu yoldan. Hadi Asiye, hadi kurban olayım ya.
Haydi gidelim artık, piştik arabanın içinde. Eren haşlandı bak ağlay.
Güya dedi bir şey. Bana gezme olsun diyene bak. Sağa gezme olsun.
Murat! Fatih! Hadi oğlum haydi!
Balım kızım haydi.
Geldik abi. Geldik.
Geldik abi, geldik abi. Nereye geliyorsun ha? Eren ağlay arabanın içinde. Haydi oğlum.
Tamam Mustafa, böğürme. Ayıcık gibi böğüreyim.
Sanmışım seni Turagan ya.
Haydi kızım çabuk.
Efendim Nefes. Tamam biz de çıktık şimdi. Benzinliğin orada görüşürüz. Tamam.
Nasılsın Melekciğim? Yarın büyük gün. Vereceğin ifadeyi iyi düşündün mü?
Melek?
Efendim abla?
Kim ablacığım?
Okuldan bir arkadaş. Tatil fotoğrafı atmış da.
Hı.
Genco Bey, siz hiç merak etmeyin. Bana güvenebilirsiniz.
Ben kimseye güvenmem. Hatta kendime bile. Ama merak ederim. Öyle öğrenirim. Onun için sen de merak et. Eğer bu davayı kaybedersem, Genco Bey zarar görürse bana ne olur diye merak et. Çünkü merak ve endişe insanı hayatta diri tutar, uyanık tutar. Çık dışarı. Umarım zekice davranır. Ucuz bir kahramanlık yapmaya kalkmazsın Melekciğim. Bu sadece senin değil, herkesin hayatı için çok büyük bir değer taşıyor.
Ne oluyorsunuz la?
Ana, gömelim mi seni?
Ne aceleniz var, gömersiniz bir gün.
Tövbe yarabbi. Allah gücünden versin ana ya.
Biz sıcak kum romatizmana iyi gelir diye dedik ana.
Hadi işinize, işinize.
Sen girmeyecek misin?
Yok, ben ameliyattan sonra hala endişeleniyorum.
Doğru, haklısın.
Ah, gösterdiğim gibi çırp bakayım bacakları. Heh.
Seninkiler iyi eğleniyor.
Aferin sana.
Ya tutuyorsun değil mi?
Tutuyorum aslanım, tutuyorum. Dik tut böyle bacaklarını makas gibi. Hadi bakayım.
Ya ama tut.
Aslanım tutuyorum da bak tek elimle tutuyorum. Yüzüyorsun sen zaten. Yoksa nasıl tutacağım seni? Hadi.
Tutarsın. Anne bak gidiyorum.
Çırp bacakları, çırp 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 çırp.
Gel bakalım böyle. Gel.
Aman yavaş yavaş yavaş.
Asiye. Dal kızım dal. Dal bakalım. Dal.
Mustafa nereye dalacağım? Burası boy bile değil ya.
Kızım dal, herifler var ya. Gir işte böyle dur Allah Allah ne du yani?
Ya Mustafa dalacağım şimdi sana. He. Allah Allah. İki gıdım zevkim var, onu da kaçırma.
Kardeşim. Şş. Ulan aile var ha buraya. Dön bakayım arka tarafa doğru haydi. Ah aferin.
Baba bak yüzüyorum.
Heh, aferin benim kuzuma ya. Yunus bu Yunus. Gel bakalım böyle gel. Gel bak babasının bağlısını. Oh. Oh. Yalnızlar! Oğlum çok açılmayın ha böyle. Bak dip akıntısı var, biliyor musunuz ne yapacağınızı?
Abi biliyoruz da. Kıyıya doğru değil, yana doğru abi.
He, yana doğru, yana doğru. Böyle, böyle. Ha. He. Babasının babası ya. Ha, dur. Böyle dur. Biz bakalım böyle.
Mustafa dal. Mustafa dal.
Ne?
Mustafa dal.
Ne de ne oluyor?
Dal Mustafa.
Bizim kafayı bulduk ya. Öldüreceğim o sen
Dal Mustafa gel gel. Kızım haydi babana babana doğru yüz. Haydi. Oo, karıya bak. Oo, çıplak giri denize.
Ne oldu ya?
O günah. Ne? Ne?
Ya ne oluyor?
Ne kadar güzel yüzüyoruz. Oy oy. Oy suda ne kadar sıcak he. Oh.
Sana da yakışıyor maşallah.
Ablacığım, sen gelmiyor musun denize?
Yok abla ya, canım istemedi. İyi böyle.
Kimse gelmiyor yani şimdi.
Yok biz böyle iyiyiz. Değil mi Melek? Sen yarın için korkuyorsan...
Ablam da söyledi. Yarın her şey bitecek dedi.
Ama sen hiç inanmıyor gibisin.
Piranalar geldi, piranalar. Piranalar geldi.
Sen ne yapıyorsun deli karı?
Sevaptır. Taşını sonra mı koyacaklar?
Tövbe tövbe. Çekil karşımdan. Nazarımı bozaysın. Allah'ın delisi. Çiki şey.